Şimdi bu soruda bizden A D uzunluğunu istemiş. Öncelikle buradaki açımız altmış ise burası yüz yirmi, burası da yüz yirmi. B'den C'yi çizdiğimde burada açıortay olduğu için burası üç x'e dört x oranı var. altıya üç x, sekize dört x. Bunu gösterdik diyelim. Sonra bu B noktasından D'yi ve D noktasından C'yi çizdiğimiz zaman buradaki ya yüz yirmi, burası yüz yirmi ise demek ki bu kirişler de birbirine eşittir. Bu açı altmış, yüz yirmi olduğu için burası da altmış derece oldu. yüz yirmi ise burası da altmış oldu. Demek ki burada bir eşkenar üçgen var. Demek ki bu uzunluk yedi x, burası da yedi x. Şimdi dikkat et. Burası alfa olsun. altmış teta. Şu üçgeni gördük. altmış alfa demek ki tamamı teta. Buradaki alfanın küçükte karşısı üç x, alfanın büyükte karşısı altı. üç x bölü altı. Teta'nın karşısı yedi x. Buradaki tetamızın karşısında A D uzunluğu var. X'ler gider. O zaman üç çarpı A D yedi çarpı altı kırk iki. üçe böldüğümüzde buradan A D uzunluğu on dört santimetre olacaktır.